Bizim düğünlerimiz İslam kokması lazım. Bizim düğün salonlarımıza rahmet meleklerinin girmesi lazım. Eğer Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yaşasaydı bizim düğün salonumuzun önünden geçtiğinde rahatlıkla gelip içeride oturabilmesi lazımdı. Şimdi ben size Allah için soruyorum. Bizim düğünlerimize rahmet melekleri mi teşrif ediyor, azap melekleri mi geliyor? Bizim düğünlerimize şeytan mı gelip oturuyor, Resulullah mı gelip oturuyor sallallahu aleyhi ve sellem? E hocam sazlı cazlı, cergubezli, kadın erkek karışık olmazsa akrabalarımız, komşularımız, arkadaşlarımız darılırlar, gelmezler hocam. Evet darılsınlar. Onlar darılsınlar ki Allah razı olsun. Onları razı edersen Allah'ı ve Resulünü darıltırsın sen. Sen kimi memnun etmenin derdindesin? Senin düğün gününde kimin sevindiği, kimin kızdığı belli oluyor. Allah'ı ve Resulünün hatırını milletin hatırına mı çiğneteceksin? Sana bu nefesi onlar mı verdi? Şu gök kubbeyi onlar mı verdi sana? Yine düğün gecesinde konvoyla şehre girip gecenin 11'inde 12'sinde kurnalara basıp insanları rahatsız edemez bir mümin. Müslüman bunu yapamaz. Hocam bugün bizim mutluluk günümüzdür. Bugün eğleneceğiz. Aziz kardeşim, bak sen konvoyla şehre girdiğin zaman, kurnalara basıp davul çaldığın zaman ne oluyor biliyor musun? Uyumaya çalışan var. Zor bela çocuğuna süt emzirmiş, onu beşiğe koymuş, dakikalardır sallayıp uyumasını bekleyen bir anne var. Hasta biri var. Zor gözüne uyku girmişti. Sekerat-ı mevt halinde olan biri var. Adam ölecek ya. Adam senin yüzünden kelime-i şehadet getirmeden gidecek ya. Ben size Allah için söylüyorum. Bugünün düğünleri beddua ile başlıyor mu, başlamıyor mu? Bugünün düğünleri beddua ile başlıyor. Sen 50 konvoyla şehre öyle girdiğin zaman evinde oturan insanlar sana beddua ediyor. Sen kul hakkı ihlal ederek düğüne başlıyorsun. Sen Allah'ı ve Resulünü üzerek düğüne başlıyorsun. Ondan sonra hocam 1 yıl, 3 yıl, 5 yıl dolmadan boşanmalar oluyor. Allah bereket vermiyor ki.